Gökyüzü maviliğini kaybetmemişti ama yeryüzü artık çalkantıdaydı. Büyük Göktürk Kağanlığı, Mukan Kağan ve Taspar Kağan'ın ihtişamlı dönemlerinden sonra sarsıntılar geçiriyordu. Bozkır'ın rüzgarları artık birliğe değil ayrılığa fısıldıyordu. Bagatur çocukken bile sıradan biri değildi. Adı Bagatur, yani savaşçı kahraman anlamına geliyordu. Henüz toy yaşlarda at sırtında ok atan, kılıç kullanan ve gece yıldızlara bakarak yön tayin eden bir yiğitti. Onu tanıyanlar bu çocuk bir gün Kağan olacak derdi. Ama o zamanlar kimse tahtın bu kadar çetin ve dikenli olacağını tahmin edemezdi. Yıl beş yüz seksen yedi, Taspar Kağan'ın ölümüyle birlikte Göktürk Kağanlığı içinde taht mücadeleleri patlak verdi. Her kabile, her boy kendi liderini Kağan yapmak istiyordu.
Cannot yield to their demands. Our ancestors would disown us. Your pride will be our downfall.
İçerideki çekişmeler Çin Tang Hanedanı'nın kulaklarını dikti.
We must negotiate. We fight!
Çin, Göktürklerin parçalanmasını fırsat bilerek kendi adamlarını desteklemeye başladı. Bu karmaşa içinde Bagatur, toy kararıyla Kağan ilan edildi. Ama ünvan yetmiyordu. Gerçek bir Kağan olmak için birliği sağlamak ve Çin entrikalarına direnmek gerekiyordu. Bagatur Kağan, kısa süren hükümdarlığı boyunca iki cephede birden savaştı. Yani içeride diğer Göktürk beyleri Bagatur'un meşruiyetini sorguluyordu. İşbara ve Tulan gibi diğer soylular da tahta göz dikmişti. Boylar arasında iç çatışmalar arttı. Bagatur, barış için elçiler gönderdi ama savaş kaçınılmazdı. Her biri Kağan soyundan gelen komutanların Bozkır'ın rüzgarında birbirlerine mızrak sallaması kanlı bir dönemi başlattı. Dışarıda, yani Çin bu kargaşayı kurnazca kullandı. Bagatur Kağan, Çin'le ilişkileri dengelemeye çalıştı. Çin kaynakları onun elçiler gönderdiğini ve diplomatik manevralarla bazı kabileleri yanında tutmaya çalıştığını yazar. Ancak Çin bu dönemde İşbara Kağan'ı da desteklediği için Bagatur'un çabaları çoğu zaman sonuçsuz kaldı. Bagatur Kağan çok geçmeden yalnız kaldı. Tulan Kağan gibi rakipleri güç kazandı. Bir zamanlar Bagatur'un yoldaşı olan bazı boy beyleri de Çin'in vaatlerine kanarak taraf değiştirdiler. Bagatur, göçebe ordularıyla birkaç çatışmayı kazandıysa da siyasi yalnızlık onu yavaş yavaş Bozkır'ın sessizliğine itti. Bagatur'un tam olarak ne zaman ve nasıl öldüğü bilinmiyor. Çin kaynakları onun kısa süre içinde yerini Tulan'a bıraktığını yazar. Kimi rivayetlerde ise bir baskında öldürüldüğü ya da kendi isteğiyle çekildiği anlatılır. Bagatur Kağan büyük zaferler kazanmadı ama yıkılmakta olan bir dünyayı ayakta tutmaya çalıştı. Onun adı çoğu zaman büyük kağanların gölgesinde kalsa da en zor dönemde sorumluluk alan cesur bir liderdi.
Gök kubbe altında onun adını sadece tarihçiler değil, bazen bozkırın yalnız rüzgarları da fısıldar. Belki bir gece ay ışığında eski bir oba yerinde durup iyi kulak verirsen,
Bagatur, Bagatur
diye esen rüzgarı duyabilirsin.